Sevgili çocuklar, elektrikli araç gereçlerin soru çözümüne bakalım şimdi de. Birinci soruyu okuyorum. Aşağıdaki seçeneklerde verilen araçlar kullanım amaçlarına göre eşleştirilmiştir. Hangi seçenekteki eşleştirme yanlıştır? Televizyon haberleşme için kullanılır. Doğru. Tost makinesi ısıtma için kullanılır. Doğru. Burada çocuklar yalnız bir şey söyleyeceğim. Tost makinesi ısınma için kullanılır deseydi o zaman yanlış olurdu. Yani bizim ısınmamız için tost makinesi kullanılmıyor. Ekmeği ısıtmak için kullanıyor veya böreği. Telefon aydınlatma için kullanılmıyor. Yani telefonun kullanılış amacı aydınlatmak değil. Telefonun aydınlatma özelliği var. Yani ışıldağını açtığın zaman tamam önünü aydınlatıyor ama telefonu aydınlatma için icat etmemişler. Telefon bir haberleşme aracıdır. O yüzden bu sorunun cevabına C diyoruz. Aşağıda verilen araçlardan hangisi haberleşme amacıyla kullanılmaz? Bilgisayar haberleşme amacıyla kullanılır. Telefon haberleşme amacıyla kullanılır. Çamaşır makinesi haberleşme amacıyla kullanılmaz. Ne yapacağız? İçerideki çamaşıra yıkandın mı, tamam mı işin, kapatayım mı düğmeyi mi diyeceğiz? Hayır, öyle bir şey demeyeceğiz tabii ki. Çamaşır makinesi haberleşme amacıyla kullanılmaz. Aşağıdaki araçlardan hangisi soğutma amacıyla kullanılır? Şofben suyu ısıtmak amacıyla kullanılır. Derin dondurucu soğutma amacıyla kullanılır. Saç kurutma makinesi soğutma amacıyla kullanılmaz. Saçı kurutmak amacıyla kullanılır. Saç kurutma makinesi illa sıcak üfleyecek diye bir şey yok. Soğuk da üfleyebilir. Ama onun da amacı soğutma değildir. Derin dondurucu soğutma amacıyla kullanılır. Yiyecekler bozulmasın diye. Yukarıdaki durumlarda hangileri gerçekleşebilir? Bakalım. Yaşadığımız çevrede elektrik kesilirse televizyon çalışamayacağı için haberleri öğrenemeyiz. Doğru. Buzdolabımızdaki yiyecekler bozulabilir. Doğru. Çünkü elektrik kesildiğinde soğutma özelliği olmayacak. Bakteriler de ılık, nemli ve sıcak ortamlarda çoğaldıkları için buzdolabındaki yiyeceklerimiz bozulabilir. Isıtıcımız çalışmayacağı için kışın üşüyebiliriz. Hepsi de doğru. O yüzden C seçeneği diyoruz. Aşağıdaki araçlardan hangisi ısınma amacıyla kullanılır? Tabii ki elektrik sobası ısınma amacıyla kullanılır.
Aşağıdaki araçlardan hangisinin kullanım amacı diğerlerinden farklıdır? Cep telefonu iletişim, televizyon iletişim, su ısıtıcısı çocuklar suyu ısıtmak için kullanılıyor. Demek ki iletişim, iletişim, ısıtma, o zaman C diyoruz. Aşağıdaki araçlardan hangisi aydınlatma amacıyla kullanılır? Floresan. Nedir floresan? Lamba. Şu ince uzun olan veyahut kıvrım olanlara floresan lamba diyorlar çocuklar. Su ısıtıcısı aydınlatma amacıyla kullanılmaz. Çay makinesi aydınlatma amacıyla kullanılmaz. Yani floresan lamba demek. 8. Bu eşleştirmelerden hangileri doğrudur? Bakalım. Ampul aydınlatma için kullanılır. Doğru. Ampul şöyle daha şey olanlar, floresan daha parlak ve uzun olanlar, bir de yuvarlak olanlara deniyor çocuklar. Ampul aydınlatma için kullanılır. Fırın ısıtma için kullanılır. Radyo haberleşme için kullanılır. Üçüne de doğru diyoruz. Aşağıdaki elektrikli araçlardan hangisi soğutma amacıyla kullanılır? Buzdolabı doğru cevap. Cep telefonu bizi soğutmaz. Sokak lambası bizi soğutmaz. Aşağıdaki araçlardan hangisi hem ısıtma hem de soğutma amacıyla kullanılır? Kahve makinesi, klima, sokak lambası. Klimayı anlatırken söylemiştik. Kışın sıcak tarafını açıyoruz. Hani klima kumandalarında ne vardır çocuklar? Bir kar işareti vardır. Bir de güneş işareti vardır. Kışın güneşe ihtiyacımız var. Yazın kara ihtiyacımız var. Yani soğuğa ihtiyacımız var. O yüzden de klima hem ısınma hem soğutma amacıyla kullanılır diyoruz. Ödevlendirmemizi de yapalım çocuklar. Akıllı Damla Fen Bilimleri kitabımızın sayfa 114 ve 115. sayfasında elektrikli araç gereçlerle ilgili etkinlikler var sevgili çocuklar. Tabii orada ev ödevleri sayfa 115 ve 116'da yapılacak. Yani tekrar ediyorum. Akıllı Damla Fen Bilimleri sayfa 114 ve 115, ev ödevleri 115 ve 116 sayfalarındaki etkinlikler yapılacak. Hepinize iyi günler diliyorum.